Yavuz Bey merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız?
Allah'a şükür sizler.
Mehmet Akif teşekkür ediyoruz. Mehmet Akif Ersoy'un hayatını canlandırıyorsunuz.
Evet, hayatı değil İstiklal Marşı'nı yazma sürecini konu alan bin dokuz yüz yirmi yirmi bir arasını çektik. Çok eee, güzel hazırlandı. Güzel çekildiğini düşünüyorum. Eee, Mehmet Akif gibi tarihteki önemli bir şahsiyeti, vatan şairimizi oynamak benim için Yavuz Bingöl olarak, bir oyuncu olarak benim için şeref verici, gurur verici. E, role hazırlanmak için de kendimce manevi dünyama, iç dünyamı hazırlamak için kendimce e, yöntemlerim oldu. Doğal olarak Taceddin Dergahı'nda zaman geçirdim biraz. Yaşadığı yerde, marşı yazdığı yerde. E, torunuyla e, birkaç sohbetim oldu. Torununun Selma Hanım'ın katıldığı panellerde e, söylediği, e, konuştukları bütün panelleri hemen hemen izledim. Ee, çok iyi bir şey e, senaryoyla yönetmenimiz çok e, çok iyi çektiğini düşünüyorum. İnşallah gösterime girince hepimiz göreceğiz. Gençlerin bu marşın, İstiklal Marşı'nın hangi koşullarda nasıl yazıldığını öğrenmesi açısından da önemli bir film olarak görüyorum.
Fuat Bey de tebrik etti sizi, sette ziyaret etmiş.
Evet.
Karşımda da Akif'i görüyorum diye bir cümlesi olmuş.
<laughs> Evet. Evet, yani doğal olarak benzettiler. Makyaj, makyaj, sakal, e, saç, e, fesi falan takınca bayağı e, benzer buldum ben de kendimi. E, çok teşekkür ediyoruz bu arada. Fuat Bey de bizi, Cumhurbaşkanı Yardımcımız geldi, manevi desteğini e, koydu. Nazik ziyareti için kendisine de çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim.